Burası önemli. Çünkü yine ÖSYM'nin sevdiği bir soru tarzı. Ufak bir detay, çok basit bir soru ama düşme oranınızın da çok yüksek olduğu bir soru. Neden? Şimdi bir kümede, öncelikle şuradan bir şey gösterelim. 1, 2, 3, A, B, 4 desin. Şimdi bir kümede arkadaşlar elemanıdır diye gösterebilmeniz için, yani bir bu kümenin bir elemanı. Benim bunu gösterebilmem için şöyle almam lazım. Bir elemanıdır A ya da bir elemanıdır A. Şu iki gösterime dikkat ediyorsunuz. Eğer elemanı olduğunu söyleyeceksem aynen almam gerekiyor kümeden. Yani bir elemanıdır A dediğim doğru ama alttaki ifadede bir diyeceksiniz ki bir evet kümede var, elemanıdır, bu da doğru olması lazım ama burada hayır diyoruz. Neden? Çünkü bir elemana liste yöntemi getirdiğiniz zaman onu artık bir küme haline getirirsiniz. Yani siz burada şunu iddia ediyorsunuz. İçinde bir olan bir küme A'nın elemanıdır. Ama öyle bir şey içeride yok. Şunu yazarsa AB liste yöntemi kapattım elemanıdır A dedim. Şimdi kümenin içerisinde şu ifade aynen var mı diye bakıyorsunuz. Aynen var. Buradaki liste yöntemiyle buradaki liste yöntemi aynı şey değil. Bunu siz getirdiniz ama burada zaten soru da vardı. O yüzden içeride aynen alan şu ifade doğrudur diyebilirim. Tutup bunu iki tane liste yöntemiyle gösterseydi o zaman elemanı değildir diyecektiniz. Tamam. Ayrım bu. Şimdi soruya dönelim. Kümeleri vermiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. I elemanıdır G demiş. Şimdi G kümesine bakın. I direkt şu şekilde var mı diye bakıyorsunuz. Var mı içeride bu şekilde bir Ü açık duran? Hayır, bağlantılı olan var şurada. Ama bunu saymıyorsunuz. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade olmuş oluyor. Hemen ikinci yargıya baktım. L galiba bu. L elemanıdır N demiş. Bakalım N kümesinin içerisinde aynen var mı bu ifade? Var. Demek ki bu doğru bir yargı. Üçüncüye baktım. T virgül N elemanıdır G demiş. Hemen G kümesine bakıyorsunuz. T ile N ayrı ayrı var mı? T burada, N de burada. İkisi de var. Demek ki bu da doğru bir yargı. Dördüncü yargıya bakıyorum. Liste yöntemi içerisinde N. N kümesinin de var mı diye bakıyorum. Liste yöntemi içerisinde N, N kümesinde var. Peki I var mı ya da L artık neyse o da var. Demek ki bu da doğru bir yargı. Hangileri doğrudur diyor. 2, 3, 4 doğrudur deyip geçebiliriz. Diğer soruları incelemiyorum çünkü aynı soru tarzı. Hemen farklı bir ifadeye geçelim. Şimdi alt küme dediğimiz olay nedir?
Alt küme arkadaşlar, bir küme verdi size. Her eleman aynı zamanda birbirini sadece alt küme olayını göstermiş burada ama önce biz şunu söyleyelim. Bir A kümesi verdim size. 1, 2, 3 olsun. Şimdi bunun alt kümelerini nasıl gösteriyorum? Bir kümenin arkadaşlar içeriden seçebileceğiniz elemanların birli olabilir, ikili olabilir, üçlü olabilir. Bunların hepsinin toplamı sizin alt kümeleriniz oluyor. Yani A kümesinin bir elemanlı alt küme sayısını ya da bir elemanlı alt kümelerini sorarsa, bir elemanlı alt kümeleri 1 olabilir, 2 olabilir ya da 3 olabilir. Eğer iki elemanlı alt kümelerini sorarsa ikili ikilileri alıyorsunuz. Yani 1, 2 olabilir, 1, 3 olabilir, 1 de 2, 3 olabilir diyebilirsiniz. Kaç elemanlıysa bir küme en fazla o kadar eleman içeren alt kümeniz olabilir. Yani bu küme 3 elemanlı olduğu için 3 elemanlı alt küme sayısı da kendisini verir. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim şu ifade bir cümleye dökülüyor. Şimdi bazen kümelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur ya da hangisi yanlıştır soruları olduğu zaman şurada arkadaşlar sayısal olarak yazdığımız şeyleri sözel olarak dökmemiz lazım cümleye. Şuradan hangi sonuca varıyorum ben? Demek ki her küme kendisinin alt kümesi. Aynı zamanda hemen şuraya öncesine boş kümede her kümenin alt kümesidir yargısını sığdırıyoruz. Anlaştık diye düşünüyorum. Geldim buradaki anlattığı ifadeye. Şimdi alt küme dediği zaman eğer bir küme başka bir kümeyi bütün elemanlarıyla birlikte içinde barındırıyorsa o küme onun alt kümesidir yani. Bir A kümesi verdim size. Yine bir B kümesi verdim. A kümesinde 1, 2 var. B kümesinde de 3, 4 var. Şimdi burada A'nın liste yöntemiyle gösterilişi 1 ve 2 içeren küme olacak. B'nin liste yöntemiyle gösterilişi 1, 2, 3 ve 4 olacak. Şimdi burada dikkat ederseniz B kümesi A'nın elemanları da içerisinde barındırdığı için burada A alt kümesidir B'nin diyoruz. A, B'nin alt kümesidir şeklinde okuyabilirim. Şu işareti gördüğünüz zaman da eşit de olabilir. Alt kümesi ya da eşit B kümesidir diye okuyabilirsiniz. Şimdi bunu da nasıl unutmazsınız? Unutmadığınızı düşünüyorum zaten. Geçmiş senede de gördünüz. Şurada arkadaşlar, şuradan bir çizgi indirdiğinizde sağ tarafından eğer A harfi oluşuyorsa alt kümesi, K harfi oluşuyorsa da kapsar şeklinde okunabilir. Yani burada ne diyeceksiniz siz? B A'yı kapsıyor ya da A B'nin alt kümesi. Bu ikisi de birbirinin tersi olarak aslında aynı yargılar. Buna dikkat ediyorsunuz sorularda. Şöyle bir sözel olarak bakalım.
B alt kümesidir A ifadesi A kümesinin alt kümesidir şeklinde okunur demiş. Hemen geçtik. A bu ne demekti? Kapsar işareti. A kapsar B diyorsa A B kümesini kapsar şeklinde okunur demiş. A alt kümeslerin üstüne çizmiş, dikkat edin. Demek ki bu ne demek? B alt kümesi değildir A'nın şeklinde okunur demiş. Boş küme alt kümesidir A'nın zaten ne dedik? Boş küme her kümenin alt kümesidir. Güzel. Burada da yazmış bakın. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Yine diğer size söylediğim yargıda hemen altında A alt kümesidir A derse burada da ne diyoruz? Her küme kendisinin alt kümesidir yargısına ulaşmış oluyoruz. E'yi evrensel küme gibi tanımladığımızda dolayısıyla ne diyeceksiniz? Her küme evrensel kümenin alt kümesidir. Bu sonuca da varmış oluyorum. Hemen bir dakika, sayfayı kaydırdım galiba. Evet. Teknik sorun. Bir saniye arkadaşlar. Beceriksizliğim de diyebiliriz. Evet. Geldik şuraya şimdi. Kalemdeyiz. A alt kümesidir B. B alt kümesidir C. İse A C'nin alt kümesidir. Olay nedir? Şu. A B'nin alt kümesi. B de C'nin alt kümesi ise A da C'nin altındadır diyor. Bakın şekil olarak da hemen görsel zaten doğru olduğunu ispatlamış oldu. N tane elemanı olan bir kümenin, evet şunu kullanacağız sorularda. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısına 2 üzeri n diyoruz. Şimdi az önce yaptığımız şu kümeye gelmenizi istiyorum. A kümesinin eleman sayısını yaparsak 2 üzeri 3 elemanlı olduğu için 3 desem. 2 üzeri 3'ten kaç tane alt kümeniz var? 8 tane. Hemen saymanızı istiyorum. Az önce biz bulduk tek tek. 3 tane bir elemanlı var. 3 tane 2 elemanlı var. 6. Bir de kendisi var 7. Bir de boş kümesi var 8. Sizden bunları tek tek yazmanızı istemeyecekler. Sadece görmenizi istediğim için yazdım. Siz şunu bileceksiniz. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri n'dir denir. Hemen geldim alttakine. B A'nın alt kümesi ise şekilde göstermiş. Şema ile gösterilir demiş. Zaten biz de çizdik az önce. B A'nın alt kümesi, evet, A kapsar B tekrardan yazmış. Kendisi dışındaki tüm alt kümeleri, evet şunun da altını çiziyoruz. Kendisi dışındakine, yani şu üç elemanlıyı almasaydık yukarıda da tüm alt kümelerin sayısını biz öz alt küme diyoruz arkadaşlar. Bunu da nasıl gösteriyoruz? Sizin alt küme sayınız 2 üzeri n'di. Bundan kendisini yani 1 çıkarırsanız o zaman da öz alt küme sayısını bulmuş olacaksınız.
Diyelim. Hemen eşit kümeye gelelim. Şimdi eşit küme ile denk küme arasındaki farkı da anımsayacaksınız. Şöyle bir bahsedelim. Eğer arkadaşlar iki küme birbirine eşitse o zaman eleman sayılarıyla birlikte elemanları da eşittir. Tekrar söylüyorum. Eleman sayılarıyla birlikte elemanları da eşittir. Yani mesela A kümesi 2, 4, 6, 8, 10. B kümesi de dedi ki x öyle ki x 2'nin katı, K eleman pozitif tam sayı ve bir şey daha söylememiz lazım onunla sınırlayabilmemiz için x küçüktür 12 diyelim atıyorum. Şimdi B kümesine baktığınız zaman K eleman tam sayı, yani vereceğiniz K değerlerini pozitif tam sayılardan seçeceksiniz. 2'nin katı olacak x ve 12'den küçük olacak. Bunlar da nedir yine? 2, 4, 6, 8, 10'dur. Yani A kümesi ile B kümesi farklı gösterimlere sahip olsa da şu an onlar birbirine eşit kümeler. Eleman sayılarıyla birlikte elemanları da birbirine eşittir. Peki denk küme dediğimiz olay ne? Denk kümede de A eşittir 1, 2, 3 dedim. B kümesi de eşittir A, B, C dedim. Şimdi burada arkadaşlar SA da 3'e eşit, SB de 3'e eşit. Yani iki kümede 3 elemanlı bir küme. Eleman sayıları aynı yani. Ama kümeler birbirine eşit değil. Aynı elemanları yok. Dolayısıyla A, B'ye burada eşittir değil, artık denktir diyorsunuz. Neymiş demek ki? Elemanlarıyla birlikte, daha doğrusu eleman sayılarıyla birlikte elemanları da eşitse eşit kümeler. Eğer sadece eleman sayıları eşit ama elemanları eşit değilse o zaman da denk kümeler diyoruz. Hemen şöyle bir örnekleri bir göz gezdirelim. Yine aynı benzer örnekleri çözmeyene farklı örneklere bakalım. Kümesinin alt kümelerinden biri değildir demiş. Şimdi burada da bir şeye yine dikkat etmenizi istiyorum. Az önce söylediğim şey. Yine aynı şeyi anlatıyor olacağım ama önemli bir fark bu arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Mesela şöyle aldım. C kümesi. Kapattım kümeyi. Elemanıdır diye gösterebilmeniz için ne demiştik az önce? İçerideki elemanı aynen almanız lazım. Ama eğer ben bir alt kümesidir A'nın yazmak istiyorsam, bakın söylerken bile ne diyorum? Alt kümesidir. Bunun küme olduğunu iddia ediyorsam o zaman hemen dışına bir süslü parantez geçirmem lazım. Dikkat ediyorum tekrar, elemanıdır diyorsam aynen alıyormuşum. Alt kümesidir diyorsam aynen alıp dışına süslü parantez geçiriyormuşuz. Peki C elemanıdır A. Doğru bir gösterim mi?
Aynen alıp almadığıma bakıyorum. Aynen aldığıma göre doğru bir gösterim. Peki şöyle desem alt kümesidir A. Bu doğru bir gösterim mi? Bu yanlış bir gösterim. Ama diyeceksiniz ki alt küme dedik, burada da süslü parantez var. Hani oluyordu? Burada arkadaşlar zaten kümenin içerisinde de etrafında süslü parantez var. Yani bu bir böyle bir eleman. Bunun küme olabilmesi için dışına süslü parantez geçirmeniz lazım. Buna dikkat edeceksiniz. Şimdi bakıyorum örneğe. Alt kümelerinden biri değildir diyor. A'yı almış. Boşta bir A olup ben onun dışına süslü parantez geçirmiş halde miyim? Bakıyorum. Evet, bu olabilir. AB'ye bakıyorum. A ve B ayrı ayrı var. O zaman bunu süslü parantez şeklinde gösterirsem alt küme olur. Alabilirim. AB'ye bakıyorum. AB dışarıda süslü parantez olmayacak şekilde var mı sizin kümenizde? Yok. Yani bunu bakın tutup aynen almış. Aynen aldıysa bu onun bir elemanıdır. Alt kümesi değildir. Bunun altını çizmek istemiş. İkinci örnek aynı. Bunu geçiyorum. Şu üçe bir bakalım. Öz alt küme sayısı demiş. O da aslında birazdan aynısı olacak. Hemen şöyle geçtim şuna. Alt küme özelliğini kullanıp problem tarzında nasıl bana yazdırabilir? A kümesinin eleman sayısı 3 artırıldığında. Şimdi A kümenizin eleman sayısını bilmiyorsunuz. SA X olsun. O zaman A kümesinin eleman sayısı 3 artırıldığında alt küme sayısı 112 artıyor. Nasıl yazacağım? Şimdi X elemanlı bir kümenin alt küme sayısını 2 üzeri x'e gösteriyorum. Eğer ben eleman sayısını 3 artırırsam, yani x artı 3 yaparsam, o zaman alt küme sayım ne olur? 2 üzeri x artı 3 olmuş olur. Ne diyor burada bana? Alt küme sayısı 112 artmaktadır diyor. Demek ki ben nasıl yazacağım arkadaşlar? Bu arttığına göre 2 üzeri x artı 3'ten 2 üzeri x'i çıkardığımda neye eşit olduğunu söylüyor bana? 112'ye. Hemen şunu üstleri topladığına göre aynı şekilde yazabilirim. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 3 eksi 2 üzeri x eşittir 112. 2 üzeri x parantezini aldınız. 2 üzeri 3 yani 8 eksi 1 eşittir 112. Sadeleştirin burada. 7. 112'yi de 7'ye bölerseniz ne gelecek oradan? 2 üzeri x eşittir. 112'yi 7 ile sadeleştirdiniz. Kaç gelecek oradan? 42, 6, 16. 2'nin hangi kuvveti 16 idi? Dördüncü kuvveti. Demek ki sizin kümeniz normalde kaç elemanlıymış? 4 elemanlıymış. Şimdi bizden istediği ne? Buna göre A kümesinin alt küme sayısı. Biz neyi bulduk? Eleman sayısını bulduk. Alt küme sayısı nedir? 2 üzeri 4'ten 16 diyebilirsiniz. Hemen bakıyorum. Evet, şunu gösterelim.
Temizleyelim bunları. Şimdi baktınız alttaki örneğe. Kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde C ve E birlikte bulunur diyor. Şimdi 3 elemanlı bir küme almanızı istiyor ve C ve E'nin içeride bulunmasını istiyor. Permütasyon yaptık, kombinasyon yaptık. Kümelerde bunları kullanıyorlar. Şimdi bu soruda kullanmayacağız ama bir şeyin altını çizeceğiz. Şimdi öncelikle soruya bir bakalım. C, E kümesini içerisinde barındıracak. C ve E'yi çıkardım. Şimdi dışarıda bir eleman daha seçebilmem için kümede kaç elemanınız var? 4 elemanım var. Benim kaç tanesini seçmem lazım? Bir tanesini. Peki ben bu 4 taneden bir taneyi kaç farklı şekilde seçerim? 4 farklı şekilde seçebilirim. Şimdi bunların yer değiştirdiğinde permütasyon yani sıralama oluyor. Ama aynı elemanların yer değiştirmesi kümeyi değiştirir mi? Hayır, değiştirmez. Dolayısıyla 4 tane diyebilirsiniz. Evet. Geldim 6. örneğe. Burada ne demiş? Kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir sesli harf bulunur? Kümenin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir sesli bulunur? Seslilere bakın bir. E harfi var. O harfi var. Bir de U harfi var. Şimdi dışarıda normalde arkadaşlar kaç elemanlı bir küme bu? 2, 4, 5 elemanlı bir küme. Peki alt küme sayısı 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 5'ten nedir? 32. Peki benden istediği en az bir sesli harf bulunması. Sesli harflerin dışında sizin kaç tane elemanınız var? 2 tane elemanınız var. Peki o 2 tane eleman kendi arasında 2 üzeri 2'den kaç tane alt küme oluşturur? 4 tane. Bu 4 tane de sesli harflerin hiçbiri yok. Toplamda kaç alt kümeniz vardı? 32. Ben bu 32'den bu olmayan 4 taneyi çıkarırsam demek ki geri kalan 28 tanesinde sesli harfiniz vardır diyebiliriz. Evet. Şöyle bir farklı soru tarzı var mı diye bakacağım arkadaşlar. Değineceğimiz bir şey. Evet, şuna değinelim. Şimdi bir A kümesi vermiş ve bir B kümesi var. Olduğuna göre A, P'nin alt kümesi, A, P'nin alt kümesi, P de B'nin alt kümesi.
Şimdi A kümesinde kimler var arkadaşlar? X ve Y. Hadi yazdım onları. P kümesi A alt kümesidir P'nin. P de alt kümesidir B'nin demiş. B'de de şunlar var. X ve Y'yi attım. Zaten onları aldık. Bunun dışında geriye kimler kaldı? A, B, 3, 4 ve 5. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Alt eşitlik var arada. Bu ne demek oluyor? Yani alt kümesi de olabilir, eşit de olabilir. Yani şu B'nin diğer elemanlarından, B'nin diğer elemanları burada mı burada mı bilmiyorsunuz. Ama şu görüntünün oluşabilmesi için şunu söyleyebilirsiniz. Demek ki ben bu elemanlardan ya bir tanesini alıp buraya atacağım, ya hiçbirini atmayacağım, ya iki tanesini atabilirim, ya üç tanesini, ya dört tanesini ya da beş tanesini. Yani soru şuna çıkıyor. Ben şu kümeyle kaç tane alt küme oluşturabilirim? O zaman 2 üzeri 5'ten 32 tane alt küme oluşturabilirsiniz. Dolayısıyla <coughs> pardon, dolayısıyla 32 tane diyebilirim. Ama burada ne diyor arkadaşlar? Bir detay vermiş. B'den farklı olsun diyor. Yani hepsini alma durumunu düşünme. O zaman 32'den bir tane durumu çıkarıyorum. Demek ki geri kalan 31 farklı şekilde P kümesi oluşturabiliriz diyebiliriz. Temizledik bunu da. Evet. Atladık mı? Evet. Kümenin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde bir elemanı vardır ve elemanların çarpımı pozitiftir diyor. 3 elemanlı istiyor. Hadi bir düşünün. 3 elemanlı bir kümeniz var. Ve bunun elemanlarının çarpımı. Şurada öncesinde bir şey söylemişti. Bir elemanı vardır. Hadi biri aldık. Şimdi biri aldım, geriye 2 tane eleman seçeceğim. Biri çıkardım kümeden. Elemanları çarpımının pozitif olması için benim şu seçtiğim elemanların ya ikisi de artı artı olmalı ya da ikisi de eksi eksi olmalı diyoruz. Peki kümeye baktınız. Kaç tane sizin artı yani pozitif elemanınız var? 2 tane. O zaman ikisini pozitif yapabilecek kaç alternatifiniz var? Sadece bir alternatifiniz var. İkisini birlikte alabilirsiniz. İkisini negatif yapabileceğim kaç yol var diye bakıyorum. Elimde kaç tane negatif var? 3 tane. Ben bu 3 taneden kaç tane ikili oluşturabilirim? Hemen kombinasyon, permütasyon konusunda bahsetmiştik. Böyle küme şeklinde göstermek istemiyorum. Çünkü burada az eleman var. Hadi oldu ki çok elemanlı bir küme verdi size. Ne yapacak? Burada tek tek yazacak mıyız? Hayır. O yüzden hemen kombinasyon. Bu 3 taneden 2 taneyi kaç farklı şekilde seçebilirim? 3'ün ikilisi. Yani 3'ün birlisine eşit. O da 3'e. Demek ki negatif negatif olabilecek 3 tane küme seçebilirim. 3 tane burada, bir tane de burada. Demek ki toplamda 4 tane kümeniz olduğunu söyleyebilirsiniz. Evet. Yine denklem kurmamız gereken bir soru. Bakalım birlikte. A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısından 4 fazladır demiş. Hemen şöyle yazıyorum. Bir SA'mız var. Bir de SB'miz var. A kümesinin eleman sayısı yani SA, B kümesinin eleman sayısından 4 fazlaymış. Ben burada B'nin X olduğunu iddia edersem A kümesi 4 fazla olacağına göre demek ki SA ne olacak? X artı 4 olması gerekiyor. Şimdi soruyu okuyorum. A ve B kümelerinin alt küme sayıları toplamı 272 olduğuna göre A kümesi kaç elemanlı bir küme? X artı 4. Alt küme sayısını nasıl gösteriyorum? 2 üzeri x artı 4. Alt küme sayıları toplamı demişti. Artı dedik. B kümesinin eleman sayısı x. Alt kümesini nasıl gösteriyoruz? 2 üzeri x. Toplamları neye eşitmiş? 272'ye. Demek ki benim oluşturmam gereken denklem bu. Şimdi burada x'i nasıl çekeceğim? Ortak parantezi alabilirsiniz. Az önce yaptığınız işleme benziyor buradan sonrası. Üstleri topladığına göre ayrı yazabilirim. Artı 2 üzeri x eşittir 272. Burada 2 üzeri x parantezini alırsak 2 üzeri 4 yani 16'mız var. Artı 1 eşittir 272 demiş. Sonra geliyorum. Hemen şurayı toparlarsak 2 üzeri x çarpı 17 eşittir 272 demiş. Hemen orada 2 üzeri x'i yalnız bırakalım. 2 üzeri x eşittir 16. 2'nin hangi kuvveti 16 idi? Dördüncü kuvveti 16 idi. Orada da hemen demek ki x 4'müş diyebilirsiniz. Burada da ne diyordu? A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Biz SA'ya ne demiştik arkadaşlar? X artı 4 demiştik. X'i 4 bulduğuma göre demek ki kaç elemanlı olacak? SA 8 elemanlı diyebilirsiniz. Evet. Geçtik. Şöyle bakıyorum. Farklı soru tarzı. Hemen 13'e bakalım. A ve B eşit iki küme olmak üzere. Eşit iki küme olmak üzere dediğine göre bu kümeler birbirine eşitse demek ki elemanları sayıları birbirine eşit olmak zorunda. Yani 7x eksi 15 eşit olmalı 12 eksi 2x'e. Demek ki 9x buradan 27, x de 3'tür deyip geçebiliriz. Ve geçtik.
Evet, bakıyorum. Aynı soru tarzlarına değinmeyeceğim arkadaşlar. Evet. Hemen şu soruya bakıyorum. 10. soruya bakalım birlikte. A kümesinin iki sessiz ve bir sesli harften oluşan ve iki sessiz harften birinin B harfi olduğu kaç tane 3 elemanlı alt kümesi vardır? Hemen 3 elemanlı alt kümeyi gösterelim. 2 sessiz, bir sesli istiyoruz. Ve sessizlerden bir tanesinin B olmasını istiyor. O zaman kümeye hemen B'yi aldık. B'yi attım. Sonra geliyorum. Şuraya sessiz harfimiz lazım. Şuraya da bir tane sesli harfimiz lazım. Elinizde kaç tane sessiz var diye bakıyorsunuz. C, D ve F olmak üzere 3 tane sessiziniz var. Ben bu 3 tane sessizden bir taneyi kaç farklı şekilde seçerim? 3'ün birlisi. Sesli harfe geliyorum. Kaç tane sesli harfiniz var dışarıda? A ve E olmak üzere 2 tane var. O iki tane, bir taneyi kaç farklı şekilde seçerim? 2'nin birlisi. Peki bunları kaç farklı şekilde eşleştiririm diyoruz. O zaman ne yapıyorduk? Yine permütasyon kombinasyondan çarpma devam ediyoruz. 3'ün birlisi 3, 2'nin birlisi 2. Çarptığınızda demek ki 6 farklı şekilde 3 elemanlı alt küme sayısı yapabiliriz. Şu neyli bilinmeyenli kafanızı belki karıştırabilir. Ona da bakalım. 15 dedik. A kümesinin n tane alt kümesi vardır. Bu ne demek oluyor? A kümesinin alt küme sayısına 2 üzeri x desek. N tane alt kümesi var diyorsa demek ki 2 üzeri x'in n'ye eşit olduğunu söylüyor. Okuyalım hemen altını. A kümesinden 2 eleman azaltılırsa, 2 eleman azaltırsa. Şimdi n alt küme sayısıydı ama sizden eleman sayısını 2 azaltmanızı istiyor. Ben ne dedim eleman sayısına? X olsun dedim. 2 azaltacaksam ne olacak eleman sayısı? X eksi 2. Azaltılırsa bu kümenin kendisi hariç kaç tane alt kümesi olur? Şimdi alt kümesi olur kaç tane diyorsa hemen 2 üzeri x eksi 2 dedik. Önce bunu n şeklinden nasıl göstereceğimizi bir yazalım. Yine üslü sayı gibi açarsak bunu 2 üzeri x çarpı 2 üzeri eksi 2 diyebilirim. Peki yukarıda 2 üzeri x'in neye eşit olduğunu söylemişti bize? N'ye. Bunun yerine n yazdık. 2 üzeri eksi 2, ters çevirip paydaya atarsak 2 üzeri 2'den 4 diyebilirim. Yani n bölü 4 olur. Ama bir şeyin altını çizdik. Kendisi hariç kaç tane alt kümesi olur? Demek ki bir tane alt kümeyi çıkarmanızı istiyor. O zaman eksi 1 diyorum. Burada da payda eşitlerseniz cevabınız n eksi 4 bölü 4 olacaktır diyebiliriz.
Şimdilik burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kümelerin problemlerini detaylı inceleriz. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar hepinize.